Almanya'da satışa sunulan vanilya aromalı bir helva ürününde salmonella bakterisi tespit edilmesi üzerine, TOK Gıda tarafından geri çağırma süreci başlatıldı. Gıda güvenliği çerçevesinde yapılan açıklamada, bu durumun sadece belirli bir parti numarası ve son tüketim tarihi taşıyan ürünleri kapsadığı belirtildi. Riskli ürün, Sebahat vanilya aromalı helva olarak tanımlandı. Geri çağırma yalnızca parti numarası iki bin yirmi dört üç yüz otuz bir ve son tüketim tarihi yirmi altı Kasım iki bin yirmi altı olan ürünler için geçerli. Yetkililer, bu bilgileri taşıyan ürünlerin tüketilmemesi, doğrudan satın alınan markete götürülerek fiş ibrazı olmaksızın iade edilmesi gerektiğini vurguladı. Açıklamada, diğer parti ürünlerinin bu geri çağırmadan etkilenmediği ve yalnızca söz konusu partiye ait helvanın risk taşıdığı belirtildi. Salmonella bakterisi, özellikle bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler, yaşlılar, çocuklar ve hamileler için ciddi sağlık riski oluşturabiliyor. Bu bakterinin bulaştığı gıdaların tüketilmesi durumunda karın ağrısı, ishal, mide bulantısı ve ateş gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Uzmanlar, bu semptomları yaşayanların hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmaları gerektiğini ifade ediyor. TOK Gıda, tüketici sağlığını öncelikli tuttuklarını, gerekli tüm önlemlerin hızla alındığını ve iade sürecinin güvenli şekilde sürdürüleceğini kamuoyuyla paylaştı.